Şimdi bu soru sayılar konusunun bir sorusudur ve aslında en temel sorularından bir tanesidir. Tam sayı nedir? Doğal sayı nedir? Rasyonel sayı nedir? İrrasyonel sayı nedir? Reel sayı nedir? Aslında biz bunları çok iyi bilmemiz gerek. Sorularda belki bu şekilde çıkmasa bile sadece bir Z harfinin ne olduğunu bilmediğimiz zaman ya da N harfinin, R harfinin bunların ne anlama geldiğini bilmezsek soruda tamamen hiçbir şekilde yapamayız. Çünkü en ufak bir değişimde tamamen soru değişiyor. Şimdi irrasyonel sayı bilmem gereken aslında ne olduğu tam olarak belli olmayan sayılardır. Bu ifadelerin zaten en temel örnekleri mesela kök yedi. Mesela kök sekiz. Kök yedi kökten çıkmaz. Kök sekizin bir kısmı kökten çıkar ama hala bir kısmı kökte kalır. Yani iki kök iki gibi. iki olan kısmı dışarı çıkıyor ama iki olan içerideki kök ikideki kısmı dışarı çıkmaz. Ve bu kök iki noktadan sonra sonsuza kadar devam eden kısımlardan oluşur. Bir başka irrasyonel örneğimiz pi. üç virgül on dört ile başlar, sonsuza kadar devam eder. Bir başka örneğimiz e. Bunlar tam olarak ne olduğu belli olmayan sayılardır. Şimdi soruda sıfır virgül altı yüz yetmiş beşi biz kesirli sayı olarak yazarız. Yani bu aslında bir rasyonel sayıdır. Yani irrasyonel değildir. B şıkkı gider. on bir bölü dört. Böldüğümüz zaman bunun da ne olduğu bellidir. on olsa tam iki buçuk yapacak. on iki olsa tam üç buçuk yap, üç yapacak. Yani bu aslında iki virgül yetmiş beş. Yani bunun ne olduğu da bellidir. Şimdi geriye geldik. Bir tane köklü ifade var. Bir tane e, devirli ondalık sayı var. Bu da aslında üç virgül dördün dördün devreden kısmıdır. Şimdi A, D, E. Bunlar aslında çok birbirine yakın sayılardır. Ama iki tanesi rasyonel, bir tanesi irrasyonel. Şimdi devirli sayılarda düzenli devrediyorsa sayı rasyonel sayıdır. Reel sayı, yani irrasyonel değildir. İrrasyonel olabilmesi için devamının ne olduğu hakkında herhangi bir yorum yapamamak gerekiyor. Şimdi dört, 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 dört bu sonsuza kadar dört olarak gittiğini biliyoruz. Bunları biz rasyonel sayı olduğundan kesirli hale çevirebiliriz. Burada da aynı şey geçerli. üç virgül on dört. Normalde bu sayı üç virgül on dört. Virgülden sonra hep on dört, on dört, on dört şeklinde devam ediyor. Yani düz, e, tekrar eden kısmı düzenli, düzensiz değil. Ama kök ikiden dolayı bu ifade kök iki zaten dışarı çıkamaz. Kök ikiden dolayı da ne olduğu tam olarak belli değildir. Kök bir olsa bir, kök dört olsa iki. Bu sayı bir ile iki arasında ama tam olarak ne olduğu hakkında bir bilgi yoktur. O yüzden bu sorunun, bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.